Yürürdüm fakat ben muannit, sabur. Dönüp baktım, bunlar benim ayak izlerim idi. Tevfik Fikret.
Az beri bak arkadaşım. Ne arıyorsun buralarda?
Ben birini yakalayıp sorguya çekeceğim.
Kim o kovaladığın adam?
Öteki.
Hangi öteki?
Öteki ben. Ben kendi kendimin peşindeyim.
Peki sen seni bulursan ne yapacaksın?
Bana beni soracak.
Bakalım sen sana açılır mısın?
Hiç sorma. Ser veriyor, sır vermiyor namussuz.
<laughs> O zaman içir pezevengi, dili bülbül gibi açılır.
Ama içki bana dokunur.
Sen ne içtin de dokundu bak kardeşim.
Elma likörü, muz likörü, bir de çilek likörü. Bir keresinde de şampanya içmiştim şirketin yıl dönümünde.
<laughs> Allah da içkime be. İçkilerin şahı burada. Mavi melek. Tuborlet ispirtosu. İç iç bir yudum da sen iç. Ah.
Ay, midem yandı.
Mideyi yakar, kafayı parlatır açar. Al bir yudum daha iç, çek çek. Ah. Ah.
Ay.
Hatta bu sende kalsın be. Hadi bana eyvallah, görüşürüz.
Dur dur dur. Senin seninle aran nasıl?
Ah, ben bana küstüm. Bundan tam üç, dört sene önce küstüm kendime. O günden sonra böyle rahatım. Darısı senin başına. Hadi bana eyvallah.
İnşallah inşallah.